Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi meclis toplantısında Karaköprü Belediyesi'ne 138 milyon 800 bin TL ek bütçe meclis üyelerinin oy çoğunluğuyla kabul edildi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Mart ayı meclis toplantısı Başkan Vekili Ahmet Kaytan ve meclis üyelerinin katılımıyla Büyükşehir Belediyesi meclis toplantısında gerçekleşti.
14.03.2022 tarih ve 143 sayılı meclis kararı ile komisyonumuza havale edilen Karaköprü Belediyesi ek bütçe ile ilgili komisyonumuzca yapılan inceleme
Yoklama ve açılış konuşmalarının ardından Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan gelen raporların okunmasına geçildi.
Bulunduğumuz ekonomik şartlardan dolayı yetersiz olduğu görülmüş olup belirtilen ödenek kalemlerine toplam 132 milyon 800 bin TL ödenek konulması uygun görülmüştür. Komisyon Başkanı Tayyar Yetim, üyeler Celal Akıl.
Okunan rapor içerisinde 2022 yılı tahmini gelir gider bütçesi 240 milyon 687 bin 114 TL olarak belirlenen Karaköprü Belediyesi'ne ilave yatırımlar nedeniyle 138 milyon 800 bin TL ek bütçe görüşülmesi mecliste masaya yatırılarak görüşüldü.
2 gün önce yapmış olduğumuz komisyon toplantısında bu ödeneğin nerelere harcanacağını net olarak görmüştük kalem kalem. Fakat bugün elimizde olmadığı için hani 2 gün önce hatırladığım üzerinden gitmem gerekiyor.
Teklif AK Parti, Saadet Partisi ve MHP meclis üyelerinin oy çoğunluğuyla kabul edildi.
Dile getirmiştik. Ayrıca bir havuzun, sadece bir havuzun tefrişatına 750 bin ayrılmasını da fazla buluyoruz.